Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yengeçleri bu hafta neler bekler? Şöyle bir gün gün tarot açılımına bakalım. Aşk, iş, kariyer diyelim. Kartlarımızın mesajları nelerdir? Bu arada kanalıma beğeni ve yorum atarak destek veren hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri destekleyenlerimiz de gani gani olsun. Hanımlar, beyler. Bakalım şöyle. Evet. Bakalım <clears throat> aşk hayatınızda Yengeç burcu beyleri aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişinin size söylemek istediği nedir? Aldım, kabul ettim. Erillere soralım. Yengeç burcu hanımlarına neler söylemek ister? Evet. Ben sana teslim oldum diyor bakın. Şöyle bir erillerden başlayalım. <clears throat> Bakın. Ben sana teslim oldum. Ben aşka teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen varsın diyor. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz. Adeta her yerde sizi görüyor bu kişi. Öyle bir aşka teslim olmuş ki teslimiyet diyor. Seni arayacağım diyor bakın. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben bile bilmiyorum diyor. Kesinlikle bu kişiden size <clears throat> haber gelecek olarak görülmekte. Sen benim nefesimsin.
Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz, başıboş halden kurtaran bir mucize oldun diyor. Yanında huzur buluyorum. Sanki böyle varlığınız o kişiye armağan olarak görülmekte. Sizsiz yapamayan, sizsiz yapamayacağını anlayan bir partneriniz var. Kesin bir dönüş, kesin bir haber bakın bu kişiden alacak olarak gördüm sizleri. Sizsiz nefes alamayan <clears throat> birisinin varlığından bahsetmekte kartımız. Telefon ışığı şarjı mı bitiyor yoksa ısındı mı anlamadım da. Biz diyor seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Biz bir bütünüz diyor bakın. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben diyor bakın. Tamamlanma vaktimiz yakındır diyor. Her kim düşünüyor iseniz bu kişi tamamlanma vaktinizin çok yakın olduğundan bahsetmekte. Hem de o kadar yakın ki tez vakte mutlu havadisler alacaksınız bakın yengeçler. Yeniden bir araya gelecek olarak gördüm sizleri. Bakın aldım kabul ettim. Seni olduğun gibi kabul edecek bir kişi var burada. Yani resmen sizi olduğunuz gibi kabul edecek. Çünkü seni o kadar çok seviyorum ki diyor. Artılarınla eksilerinle. Sen ya benimsin ya benim diyor karşı cinsiniz. Ben senden vazgeçtim desem bile inanma diyor. Saçım, tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyor bakın. Görünmez iplerle bağlı size bu kişi. Sevgisi o kadar büyük ki. Ne kadar seni istemiyorum ya da senden vazgeçtim dese de kesinlikle mümkünatı var mı diyor senden vazgeçmemin. İnanma.
Her şeye inan ama benim senden vazgeçebileceğime inanma diyen bir dişil enerji var burada beyler. Ee, pazartesi günü içerisinde sanki böyle birinin size karşı daha bir maske taktığına ya da politika böyle davrandığına kanaat getirecek gibisiniz. Bir kişinin gerçek yüzünü görebilir aranızdan biriniz. Maskeler düşecek gibi. Dost gibi görünen ama aslında yılanlık yapan birisi var gibi burada. Bu kişinin hakikaten gerçek yüzünü aranızdan biriniz görecek gibi. Anlayacaksınız. Belki iş hayatınızda, belki kariyerinizde. Ee, Perşembe günü içerisinde de eğer bir mahkemelik konunuz var ise bu konu sizden yana gelişecek olarak görülmekte. Dost görünümlü çıyanlara fırsat vermeyeceksiniz. Belki iş ortamınızda, belki sosyal çevrenizde sizi kandırma eyleminde olan birisi olabilir. Yani dost zannettiğiniz, iyi zannettiğiniz bir kişinin sanki iç yüzünü görecek gibisiniz. O kadar da iyi olmadığını, aslında maske taktığını, yılanlık yaptığını görecek gibisiniz. Bir takım hastalık ile alakalı e, haberler alabilirsiniz. Aynı zamanda hayatınızda bitişler olacak, yeni başlangıçlar olacak. Size hayır getirmeyen e, bir takım durumlardan da vazgeçeceksiniz. Salı günü içerisinde birisinden bir hainlik görebilirsiniz. Birinden bir hıyanetlik görebilirsiniz. Buna karşı da son derece uyanık olacak ve dikkatli olacaksınız. Farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. Bakın yengeçler, hakikaten farkındalığınızı ortaya koyacak olarak çıktınız. İçinizdeki cevher öyle bir ortaya çıkacak ki buna siz bile inanamayabilirsiniz. Çarşamba günü bazı konularda bu da hayat tecrübesiydi be diyebilirsiniz. Yani olumsuzlukları çok da fazla kafaya takmayacaksınız. Her şey dengeye girecek. Perşembe davalık bir konunuz var ise kazanacaksınız. Kendinizden ödün vermeyeceksiniz. Perşembe günü içerisinde birileriyle aranızda bir takım sorunlar, problemler var ise bunlar son bulacak. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, tamamıyla konuşmayı kestiğiniz birileriyle yeniden bir barış gündem olabilir. Aranızdan birinizde bulunduğunuz iş yerinde bir tatminkarsızlık var ise arkanızı dönüp çekip gidebilirsiniz. Eğer ki dostlarınızı kaybetmek istemiyorsanız birazcık hoşgörü içerisinde olmanızda fayda var. Yoksa birilerine karşı kalıcı bir küslük yaşayabilirsiniz. Evvelki küstüğünüz kişilerle barışabilir, yeniden bir takım kırgınlıklar, küslükler meydana gelebilir. Bunlara karşı dikkatli olacaksınız. Cumartesi günü içerisinde bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekeceksiniz. Yeni arkadaşlıklarınız, yeni dostluklarınız gündem olacak. Yıkılmaz çınar ağacı gibi dostluklar sizleri bulacak.
Eski dostlarla bir araya gelebilirsiniz. Önemli kararlar alacaksınız. Pazar günü içerisinde ise dosta düşmana karşı galip geleceksiniz. Güven probleminiz var ise bunu çözüme kavuşturacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bir barış var mı? Küs olanlar iletişim olacak mı? Dediğimde bazılarınızın aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle büyük sorunu, büyük problemleri olabilir. Aynı zamanda aranızdan bazılarınızın maddi konularda da karşı cinsle alakalı fikir ayrılıklarınız, anlaşamadığınız durumlar, sorunlarınız, problemleriniz birazcık e, değil bayağı bir var gibi görülmekte. Ama bunları aşacaksınız. Özellikle bazılarınıza dörtlü bir vadede, bazılarınıza da altılı bir vadede karşı taraftan sürpriz bir e, durum olabilir. Sizi böyle şaşırtıcı e, yani bir takım eylemlerde bulunacak gibi. Yani mutlu olacağınız, hoşunuza gidecek bir organizasyon hazırlayabilir, bilemiyorum artık. Bir şekilde gönlünüzü kırdığı gibi alacak olan bir partneriniz var gibi görünmekte. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Bye bye.